Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efe Güney ile Laflama Vakti'ne hoş geldiniz. Bugün yanımda değerli arkadaşım, değerli kuzenim var. Onlara sorular soracağım arkadaşlar. Onlar da kendileri cevap vermeye çalışacaklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kuzen, ilk önce doğum günün kutlu olsun. İlk önce bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Siz de kuzenimin doğum gününü kutlamak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve like atabilirsiniz.
Kim o be?
Bol bol like. O zaman ilk sorumu sana soruyorum Zeynepsude. Hazır mısın?
Başkalarıyla mı konuşuyor?
Zeynepsude.
Efendim,
İlk sorumu sana soruyorum.
tamam bekliyorum.
Soruyorum. Sizi ne heyecanlandırır?
Doğum günü.
Doğum günün. Peki.
Çok heyecanlandım mesela.
Bu cevap çok heyecanlandı.
Gönül alan diyorum.
Emir, ikinci sorum sana geliyor.
Gönder kardeşim.
Hayatınızda daha çok evet mi dersiniz yoksa hayır mı?
Hayır demeyi pek beceremem. O yüzden evet derim ya.
Peki. Üçüncü sorum gene Zeynep Sude'ye.
Sen Efe'yle mi konuştun?
Evet.
Gençliğinize tekrar dönme şansınız olsa kendinize ne söylerdiniz?
Çok da yaşlı değil aslında bakılırsa bu soruyu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hala gencim Efe. Böyle soru mu olur ya? Şu an bu soruyu atlayabilir miyiz? Ben hala çok gencim.
<laughs> Hala çok gençsin. Evet, bu soruyu atlayalım bence de.
Ne sorular onlar ya?
Anne.
Ne sorular bunlar?
Geldim.
Emir, geliyor sorun.
Gönder kardeşim.
Modern ebeveynlikte değiştirilmesi gerektiğini düşündüğünüz özellikler neler?
İyi valla işte oturuyorduk biz de.
Halam arıyor da ara ver.
Ha.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Çekiyor istiyorum.
Modern ebeveynlikte değiştirilmesi gerektiğini düşündüğünüz özellikler neler?
Bak
Çok baskıcı olmamaları.
Güzel cevap. Diğer soru geliyor Zeynepsude. Zeynepsude.
Evet.
Geliyor sorun.
Bekliyorum.
Yaptığınız işler için kendinizle gurur duydunuz mu?
Konuştun mu onlarla?
Evet duydum. Yani bir kere bir proje yapmıştık okulda.
Babanla konuşmak için aramış.
Onun için duydum. Gurur duymuştum.
Ya babamın beni anne babamı istedi anne gidelim.
Evet arkadaşlar, duymuş doğum günü kızı kendisi yaptığı işler.
Emir, sorun geliyor.
Yolla.
Hayatınızın değişmesini sağlayan en büyük şansınız hangisi?
Bisiklet kazası herhalde, evet. O anda bayağı bir şey değişmişti.
<laughs> Sen feci bir şekilde bir bisiklet kazası geçirmiştin değil mi?
Feci bir şekilde havada falan takla atarak.
Geçmiş olsun bu arada.
<laughs>
Geçmiş
Evet, buradan
Bayağı.
olsun.
Emir'e geçmiş olsun için bir like yapıyoruz. Bir de yorumlara yazıyoruz arkadaşlar.
Bugün de benim için bir like atın arkadaşlar.
Bugün de Emir için bir like atıyoruz. Zeynep size sorun geliyor.
Bekliyorum.
Denemekten çok memnun kaldığınız ama tekrar yapmak istemeyeceğiniz şey nedir?
Luna Park'ta bindiğim bir oyuncak vardı. Çok memnun kalmıştım ama çok da korkmuştum. Çok eğlenceliydi ama aynı zamanda da korkutucuydu. Bir daha yapmam ama çok güzeldi.
<laughs> Güzeldi ama yapmamışsın diyorsun yani.
Evet, korkmuştum.
Anladım, peki. Hemen 8. soruyla Emir'e geçelim.
Gönder.
Ne dinleyeceğinize karar vermediğiniz andan sonra ilk dinlediğiniz şarkıcı grup hangisi?
İlk dinleyeceğim şarkıcı grup. 84 olurdu herhalde.
84.
Güzel.
Peki. 9. soruyla Zeynepsude sendeyiz.
Evet.
Şimdiye kadar bulunduğunuz en ilginç ortam hangisi?
Düşüneyim.
Düşün bakalım.
Bulunduğum en ilginç ortam. Benim bulunduğum en ilginç ortam. Hmm. Hmm. Ne? Bilmiyorum. Ne var bulunduğum ilginç ortam? Kesin okuldur ya.
Hiçbir ilginç ortam.
Okul çok ilginç bir ortam. Nerede bu? Kesin okuldur.
<laughs> Okul.
Yeterince ilginç bir ortam.
Okul diyorsun madem öyle. 10. soruyla Emir sendeyiz.
Hiç bulunmaz olaydım.
Emir.
Gönder kanka. Bekliyorum.
Bir an önce yok olması gerektiğini düşündüğünüz bir gelenek hangisi?
Bir gelenek.
Evet. Yok olmasını istediğim bir gelenek bir an önce yok olması.
Şu an hiçbir gelenek aklıma gelmedi. Yani.
Peki.
O kadar saçma geleneklerimiz yok ya. Türkiye'de o kadar saçma bir gelenek yok da bazı ülkelerde bayağı saçma şeyler var.
Allah şükür.
Gelenekler.
<laughs> Aynen. 11. soruyla Zeynepsude sendeyiz.
Evet.
Doğum gününe özel bir soru. <laughs> Doğduğunuz yerde insanların yaptığı en garip şey ne?
<laughs> Bir gözüm mavi, öbür gözüm kahverengiymiş. Bana Van kedisi demişler. İlk doğduğumda benim bir gözüm mavi, öbür gözüm kahverengiymiş. Bana Van kedisi demişler.
Evet, kuzenim şu an Van kedisi olup olmadığından şüphelenmeye başladım arkadaşlar.
Çok saçma. İkisi de kahverengi artık. Şüphelenme.
Son soruyla birlikte.
Dönmeseydi daha güzel olurdu.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Aynen, aslında dönmeseydi daha güzel olabilirdi.
Çok havalı olurdu.
Evet.
Son soruyla senliyiz Emir. Son sorumuz.
Gönder kardeşim.
İnsanlara hep sormak isteyip de sormaya cesaret edemediğiniz soru hangisi?
Sormak isteyip de soramadığımız soru.
Evet.
Bu çok saçma <laughs> olurdu ya.
YouTube kurallarına göre bir şeyler söyle kankacığım.
YouTube kurallarına göre bunu yanıtlarsak bu <laughs> söylenecek bir şey değil yani.
<laughs>
Bunu pas geçiyorum.
Efe, bu soruları çok mu aradın? Çok mu aradın bu soruları?
Yani sayılır. <laughs>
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 Neyse, cevabı verin.
Ne cevabı Efe? Sen ver cevabı istersen.
<laughs>
Efe, biz pas geçelim buna. <laughs> Kardeşim başka bir soru sor.
Hayır, peki bu sorunun cevabı yok. Video 7 dakika oldu arkadaşlar. Olsun. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi biraz sonra kuzenim için yaptığım, hazırlamış olduğum bir video gelecek sizlere. Onu da izlersiniz. Hepinizi seviyorum.
Teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.